Herkese selamlar. Daha evvel paylaşmıştım. Zaman zaman canlı yayın yapmayacağım. Böyle kısa kısa videolar çekeceğim diye. Bu o yayınlardan, daha doğrusu videolardan bir tanesi. Şimdi konumuz Sent Beacon, daha doğrusu Sent Beacon 0. Zaman zaman kullanıcılardan, Telegram'daki kullanıcılardan çok geliyordu bu soru. Açıklamaya çalışıyordum ama gene de özellikle anlatması zor oluyordu. Geçen gün bir kullanıcı, ya abi işte bak sen işte relayed ile alakalıdır dedin ama arka arkaya iki defa oldu, bu da mı tesadüf, işte benim şeyde sorun var falan deyince dedim ki bunun bir şeyini çekeyim, videosunu çekeyim, durumu açıklayayım. Şimdi çok vakit geçirmeden hemen duruma bakalım. Şimdi bildiğiniz gibi normalde yoğun bir bölgedesiniz. Hotspot'unuz bir sürü witness yapıyor bol bol. Arada beacon atıyor. Daha sık olabiliyorsunuz. Attığında da genelde işte kalabalık yerde olduğunuz için 18 tane hotspot duyuyor ya da daha az ama hep şey var. Sonra aniden bir gün böyle şurada olduğu gibi hemen şöyle yakınlaştırıyorum. Bakın iki tane birer saat arayla beacon atıyor. İkisinde de sıfır witness alıyor. Şimdi doğal olarak böyle bir şey denk geldiğiniz zaman hadi bir tanesi tesadüf denk geldi. Diğeri de mi tesadüf diye düşünüyor. Tabii ki diğer kullanıcı arkadaşımız da aynı şeyi yaptı. Ama tesadüf değil. Yani daha doğrusu tesadüf olabiliyor böyle bir şeyde. Hani bir sıkıntı yok. Şimdi bunu açıklamaya çalışacağım. Şimdi hatırlarsanız daha önceki yayınlarımızda şeyle ilgili relay kavramını anlatmıştım size. Eğer relayed kavramını bilmeyen varsa bu yayından hemen sonra açıklama kısmında koyacağım videoyu. Lütfen oradan takip etsin ama ben hemen burada özetleyeyim. Hatırlarsanız bir hotspot'un portu açık değilse direkt erişime 4458 port yönlendirmeyi bu yüzden yapıyoruz. Ya da işte o an hotspot'unun bağlantısı gittiyse, bir sorun olduysa, kapandıysa hotspotlar başka hotspotlar üzerinden bağlantı kuruyor diye açıklamıştık. Bu resimde de hatırlarsanız şöyle bir challenger kavramımız vardı. Yani ilk şeyi başlatan, POC, Proof of Coverage'ı başlatan Challenger'ın başlattığı bir döngüyle bu şey tamamlanıyordu. Yani burada başlıyordu Challenger'da, sonra Beaconer'a ulaşıyordu, Beaconer sinyali atıyordu, sonra ne yapıyordu? Tekrar Challenger'a dönüyordu. Eğer bu Challenger'ın portu açık değilse, yani relayed moddaysa, kolayca erişilemiyorsa o zaman bu döngü tam tamamlanamıyor ve herkes sıfır ödül alıyor ve witness da sıfır oluyor demiştik hatırlarsınız. Dolayısıyla burayı bir hatırladık. Hemen geri dönelim. Şimdi burada da bakalım bu durumu var. Her bir böyle sıfır gördüğünüz zaman Sent Beacon'da yanındaki artı ikonuna tıkladığınız zaman şöyle bir detay çıkıyor. Challenger'ın kim olduğu, Beaconer'ın kim olduğu. Burada bu ekranda da şöyle burada da yaklaştırayım. Bakın iki durum içinde, iki hotspot içinde bir tanesi Hidden Citron Lark, öbürü Mammoth Honey Wallaby nasıl okunuyorsa. Gördüğünüz gibi witness'ları 0 diyor. Burada View Transaction Details diye bir seçenek çıkıyor. Bu artıyı önce artıya basıyorsunuz. Sonra Challenger'ı falan görüyorsunuz. View Transaction Details'dan sonra şu Challenger'a tıklama imkanı veren bir ekranla karşılaşıyorsunuz. O ekranda da tıkladığınız zaman, yani şöyle diyeyim. Klasik Explorer'daki, bu arada öyle tıklayarak gitmek zorunda değilsiniz. Challenger'ın ismini Explorer'da yazarsanız, yani şuradan detayında bakın bu örnekte hotspot is being relayed mesajını görüyoruz. Yani arkadaşımızın yaşadığı durumda, sent beacon aldığı durumda Challenger'ı kontrol ettiğimde hemen hotspot is being relayed olduğunu, yani bu relayed modda olduğunu görüyorum. Gerçekten de peer ping komutunu attığım zaman bakın fail to connect deyip server down. Bu arada relay adresi ve server down mesajını alıyorum. Diğerini denedim. Hani iki taneydi hatırlıyorsunuz. Diğerini de aynı şekilde Explorer'da buldum. Hotspot is being relayed mesajını gördüm. Ona da gene de emin olmak için anlık bir şey mi diye peer ping yaptım. Timeout relay session aldım. Şimdi bu videodan sonra benzer durumu yaşayıp birileri ya ben o an hemen peer ping yaptım, ping cevabı aldım diyebilir. Evet, düzelmiş olabilir. Yani oradaki zamanlama, geçen sürenin önemi var ama buradaki espri şu. Sent beacon konusu sizlik bir durum değil. Yani yapabileceğiniz bir şey yok. Hani bazıları soruyor ne yapabiliriz? Yani herkes bütün şeyini en iyi şekilde çalışıp tutmaya çalışıyor. Çok mantıklı ama maalesef burada arkadaşlar durum sizle ilgili değil. Hani hep söylüyoruz blockchain teknoloji bir community, yani bir topluluk. Herkes en iyi şekilde yapmak durumunda. Maalesef sistemde böyle %30 oranında offline'da düşen, relay'de düşen cihazlar. Dolayısıyla bu bir şans. Arada böyle oluyor. Ha, şimdi hemen bu videoyu izleyip yorum kısmına şu gelecek. Mustafa abi benim de sent beacon 0 ama ben de hep 0. Hiç atmıyorum, hiç de duymuyorum. O farklı bir konu. Bu videonun konusu dediğim gibi her şey normal, hiç sıkıntı yok. Durduk yere niye sent beacon 0 oluyor?
Bu onunla ilgili bir konu. Hani onu açıklamak için yaptım. Diğer böyle ya ben hiç zaten tanık olamıyorum, witness olamıyorum, şey de yapmıyorum. Orada başka bir şey vardı. Dediğim gibi o yüzden hani bu videoda onu hedeflemedim. Burada hedeflediğim durum, amacım sorunsuz çalışan bir cihazda arada böyle olduğu zamanki olan durumdu. Siz de eğer bu tip şeyleri çok yaşıyorsanız videoya yorum olarak girip paylaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Böyle gene kısa kısa videolarda görüşmek üzere.